Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Roblox'ta Granny oynuyoruz. Oyuna başlayalım. Şu an evdeyiz. Allah arkadaşlar. Granny geliyor. Üst kata çıkalım. Yanıltalım Granny'yi. Arkadaşlar Granny geliyor. Neyse kaldığımız yerden devam edelim. Son iki eşyayı yerleştirdik mi kaçıyoruz arkadaşlar bu arada. Granny yok şu an. Ama her an karşımıza çıkabilir. Arkadaşlar kuş tohumu bulsak iyi olacak diyecektim. Ama Granny ile karşılaştık. Biz tornavida bulmuş. Neyse. Tornavida ile kapıdan kaçılıyor bu arada. Mutfağa gitmemiz lazım arkadaşlar. Kesme pense bulundu. Bununla Aziz'in kalbini alıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Granny ile karşılaşmayalım da yani her türlü şeyler olsun. Ay Granny buradaymış arkadaşlar. Aşağı atla Granny. Lütfen. Hadi atla. Heh, atla. Ya bir kadın daha gitse düşecek diyecektim ve düştü. Ama bir kişi öldü ne yazık ki. Kapıda bekliyor. Orada beklemese her şey çok güzel olacaktı. Nasıl bekliyor yani? Bir de dönüyor. Ben atlar mıyım sanıyorsun? Yap arkadaşlar atla. Atlayalım yani.
Arkadaşlar tek şey kaldı. Aziz'in gözü. Ay o da öldü. Ya sen benim başımın belası mısın? Hala orada bekliyor ya. Allah geldi. Granny git lütfen lütfen. Arkadaşlar oksijenden öleceğim, konuşamadım. Neyse artık ya, yapacak bir şey yok. Ay oksijenden öleceğim arkadaşlar. Oksijenin dolması lazım. Arkadaşlar gitmiş midir size yani? Kapana yakalansam mı acaba? Ama yani kapana yakalanmam uzun süreceği için şey. Kapana yakalanacağım için oksijenimin bitmesi lazım. Yani eğer en sonda olsa zaten kapana yakalanınca direkt ölürüm. Heh. Ha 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 böyle ha ha ha. Ya bak yine koydu. Yine öleceğim. Ölüyorum. Heh. Arkadaşlar ne yazık ki bu beni yani rahat... Aa, arkadaşlar Granny çıktı. Arkadaşlar Granny çıktı oyundan. Süper. Ama zaman hızlı ilerliyor arkadaşlar. Bu da bir yandan kötü oluyor. Burada bir kişi saklanıyor. Çıksana Granny git. Arkadaşlar kuş bir tane yani çocuktaydı. Ne yaptın sen? Kuş kimse yani kim aldı? Verin ya. Bir şey de yerleştirip zaten kaçacağız arkadaşlar.
Nereye attınız diyeceğim burada. Arkadaşlar yani şimdi kaçtık bile. Zaman ilerlemesine bile gerek yok. Neyse. Arkadaşlar bu arada oyunda 156 K ne bilmiyorum. Burada bir şey yok zaten. Arkadaşlar kaçtık. Şuradan hemen şey yapabiliriz. Üf, burada da kapan var ya. Arkadaşlar kaçtık. Gel gel, boşuna uğraşma o kesme penseri çocuk. Ama ya, yine kaçmışlar. Kapıdan kaçmışlar arkadaşlar. Ben de arabadan kaçıyorum. Hoppa. Hadi git araba. Ben de kaçtım. Kaçtım arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bu arada bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız zaten kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum.